Başladı mı?
Evet başladı.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle zaten ne çıkarsa sa e, yiyeceğiz oynayacağız. Şimdi annemle oynayacağız. Anne Şiko gel. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye numaralanmış.
Neler var burada Ali?
Şimdi burada pa- pasta var. Turşu var. Sarımsak turşusu. Jokella var. Süt var. Bardak var. Peynir var. Ve mayonez var. Şimdi bunlarla oynayacağız.
Ali.
Düşünceleriniz neler?
Ya sokma dibime be.
Tamam.
Söylesene.
Ali'cim.
Şimdi kim atıyor?
Hadi önce sen at.
İlk Barış at. İlk ben atacağım. Bir, iki. Cevap.
Aa öyle koydun olmaz.
Tamam tamam atıyorum.
Ha.
Ama kırılır.
O direkt 3 ayarladı.
Koy. İki.
Cevap iki çıktı iki.
Ye bakayım şimdi.
Anasını.
Sarımsak turşusunu.
Ya anasını ya.
Anne ya.
Ana, anaları karıştırmadan Ali.
Of ya.
Hadi anneciğim.
Ya götür götür.
Anne. Bu ka- anne
Anaları karıştırmadan.
Uy.
bu kanalı ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Söyle bakayım ne yapsınlar.
Bu kanala la- bu kanala la- <laughs> like atın. Hadi.
Bir dakika dur.
Ya.
Yeme dur yeme yeme. Peki bu kanala like attıktan sonra abone olup çanı da açsınlar mı?
Tabii kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet hadi ye. Ee.
Ay. Ali.
Güzel.
Ya yürü git.
Güzel mi? Gözlerin öyle söylemiyor.
Ekşi.
<laughs> Seyirde.
Bu çıksın.
Çıkıyor mu? Ama o zaman senin adına haksızlık oluyor.
Ay
Belki bana da o gelecek. Şimdi sen bana hep güzel şeyleri bırakmış oluyorsun.
Aynen. Tamam. Ver koy şunu. Sen bu sen bundan sonra iki atmıyorsun.
Sen sıranı saldın. Ben mi?
Tamam at zarı.
Yok mu bu zarlarda bir dört, üç ya? Ha? Ya da bir.
At at hadi. Hadi hadi.
Bu zarlarda bir yok mu Ali?
Var.
Hadi ananın avradını.
Aa, atmış oldum. Dört.
Dört geldi.
Anasını.
Ya Allah'ım ne kadar sevgili kocayım ya.
Çilekli süt. Bir yudum da ben içeyim mi?
Hayır.
Hayır.
Hmm.
Arkadaşlar bu kanala like atıp bildirimler için bu serinin devamı gelmek
Peki bir şey diyeceğim abla.
Bir bardağı dolduruyor muyuz?
5, 5 milyon yapar
Bir dakika abla.
He.
mısınız?
Abla.
Bir bardağı doldur.
Peki bir şey diyeceğim. Bu kanala abone olup çanı da açsınlar mı?
Ne? O ne o?
Çan. Böyle bildirimler.
Çan ne demek?
Böyle bildirimler işte.
Ha bildirimleri kesin açın.
Peki bir şey diyeceğim. Eğer <laughs> eğer bu videoya 500 like gelirse, hayır 5000 like gelirse e, bunun ikincisi çekilecek mi?
Bu çıktı. Bu videodan sonra bu videodan sonra içersin.
Tabii ki çekecek.
Ali bu kanal ay bu videoya 5000 like gelirse ikincisi çekilecek mi?
Tamam.
Evet çekilecek.
O yüzden like atıp yorum yapmayı
Her gün bir video.
Her gün video.
unutmasınlar değil mi?
Ee, bu zamanlar hiç video açmıyorum dersten dolayı. Size E, ders yapıp ders yapıp e, beni izlemeyin.
Tamam Ali anladık.
Evet tamam hadi at hadi
Anladık.
Tamam.
hadi at tamam.
Ali'cim bir şey söyleyeceğim. Bu sonsuz böyle devam edecek mi yoksa kaç kere?
Hayır 5 tane atma hakkınız var.
Kaçar?
İkiniz de bir tane kullandı.
Beş zar mı?
Şu an 4 tane kaldı.
Hayır.
Dört zar mı? Yok yok yok. Üç olsun. Üç.
Tamam 3 hadi 3.
Hayır, e, bundan sonra video bitiyor mu?
Çünkü beş zar atarsak bana mutlaka bir
Bitiyor mu?
Hayır 5 4 gel.
mayonez.
Bak 4 tane.
Bitiyor mu video?
Bitiyor.
Hayır.
Hayır şu an değil Ali sıra sende at.
Ayrıca sonsuza kadar devam edecek. Üçer zar atacağız.
Hayır.
Bir tane.
Video bittiğinde ben haber vereceğim.
Of. Hadi.
Ne?
Hadi at. Üç.
Üç.
Ya o sen tutuyorsun zarı.
Hayır.
Tutsaydı demin sarımsak turşusuna denk gelmez herhalde.
Tutuyor.
Arkadaşlar. Yiyorum.
Tamam. Hadi
Harika.
Tamam.
şimdi bende mi sıra? Yok mu bu zarlarda bir ya?
Evet sen de. Ya tamam bundan önce sorun.
Yok mu?
At. At.
Harika. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açın.
Anladım. Peki atmadan önce bir geldi.
Vallahi. Allah ben ne kadar sevgili bir kulum ya
Ya
Yo sana
Rabbim ya.
anne.
illa sarımsak turşusu gelecek ki.
Kaldı bir zar.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Oo sen atlaya atlaya.
Barış. Barış.
Anne hayır o.
Evet kaldı bir zar. Herkes bir zar atacak.
Kaldı bir zar.
Sonra
Sıra.
Şimdi sen de bir sonra oyun bitiyor artık.
video bitiyor mu? Hayır bitmesin.
Son, kimse seyretmez anneciğim bu kadar uzun videoyu.
Hayır birazcık daha
Ali.
Ali bıçak ver.
Ali bunu
Bıçak ver.
birazcık daha
videodan sonra konuş.
Oh bıçak.
dursun ya.
Bunu videodan sonra konuş Ali.
Ya Ali vallahi çok bağırıyorsun. Seninle bir şey oynamak istemiyorum.
Ya birazcık daha dursun ya.
Uzatma.
Ya birazcık daha dursun.
Tamam.
Ali bağırma. Dayak
Şöyle bak ince bir dilim aldım.
Ya anne ya. Anne ya. Of.
Götür. Sen Tanrı'nın sevdiği bir kul musun peki?
Hmm. Evet.
Annem.
Evet öylesin. Evet Ali sen de.
Anne ya. Tamam bu bitti.
Sende.
Anne bununla bir şeyimiz kalmadı.
Sende.
Peki bir şey diyeceğim. Bak dur atmadan önce. Abone olup bildirimleri açsınlar mı?
Kesin açsınlar.
Unut Unutmayın abone olup bildirimleri aç.
Unutmayın.
Unut.
Like atmayı unutmayın.
Çok. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
5 geldi.
Beş. Ya Ali'cim ya çok şanssızsın.
Peynir ya Ali.
Kurban.
Ya peynir mi ya?
Ya kurban olurum seni ya.
Evet Ali hiç sütten deneyemedi.
<laughs> Ali ya. Ali ya. Bir tek çocuğum çikolata yiyebildi. Hmm, yazık.
Ulan Ali.
Bir tane mi? Son mu?
Evet
Hayır son değil.
Allah.
sen de atıyorsun sonra bitiyor.
Allah'ım iki ve alt.
Ya bitmiyor. Bitmiyor birazcık daha duracak.
Ali'cim.
Yani hızlı daha yeni başladık videoya.
O zaman beşer tane.
Hayır ya sayın da yok. Bir kaç saat.
Anneciğim böyle böyle mutlaka bana mayonez denk gelecek. Ben öyle bir şey yapamam.
Hayır anne oyun şans oyunu.
Niye bağırıyorsun?
Aç.
Oo, bu video çöp oldu.
Ay olmasın olmasın. Hadi bir, iki, üç.
Arkadaşlar anne.
Şu kalın kalan.
Sen yiyemiyorsun birden bir daha at.
Neden?
Çünkü herkese bir kere.
Ya saçmalama.
Hayır öyle dedik. Bak ağlayacaksan ağlayacaksan oynamayalım.
Öyle bir şey. Ba- O zaman bana mutlaka bu ikisinden biri gelecek. Çünkü bir tek bu üçünü dördünü yemedim.
Tamam işte. Aa content.
Saçmalama.
Oyun şans oyunu.
Şans meselesi bu ya.
Content.
Ama biri attım mı attım.
Aa o sen çamura yatıyorsun ama şu anda.
Hayır. Bu benim şans.
Kötünün iyisi diye bir şey var.
Hayır ya. Tamam bu kadar.
Oo çamur.
Tamam.
Çamura yatıldı şu
Hadi.
Sıra bende.
an ya.
Hayır. Bakalım.
Ali'ye de bir geldi.
Huu!
Vay Ali.
Ya, aynen geldi geldi.
Hadi. Hadi şans senden yana.
Bana da bir gelmiyor mu peki?
En şurada.
Ama ben de mi?
Tamam son olarak ben atıyorum sonra bitiyor. Son olarak ben atıyorum sonra bitiyor.
Ay annem nasıl yedin? Çocuğu çeksene beni ne çekiyorsun?
Son olarak ben atıyorum sonra bitiyor.
Tamam ya çekil.
Dayağımı yersin.
Oyun bitmesin daha ya.
Annem ya seni çok seviyorum ya.
<laughs> Oyunda video ne olmasın?
O en de
Video ne olmasın?
Sen videoyu konuşur musun? Bende sıra oğlum sen attın ya.
ama hızlı bitmesin oyun.
Ne zaman? Aa, bütün gece oynayacağız mı bir oyunu? Ya bana bu mayonezi yedireceksin yani.
Ya, ya biraz ya birazcık daha duralım ya.
Tamam buradayız işte anneciğim atıyorum. Sen onu çek biraz.
Ali.
Allah'ım.
Ali.
Ay yarım kalan sütümü içeyim bari dört.
Evet. Zar tutuyor.
Tamam sıra bende.
Artık son.
Hayır son. Ya oyun. Ya oyun daha da yeni başladı.
Tamam yeni başladı.
Sıçayım ya.
Ali.
Aa. Ali bak kimse sana abone olmayacak.
Ali'cim sen ama yenilen pehlivan güreşe doymazmış derler. Emin misin biraz daha uzak?
Göm göm.
Hadi.
Ya anne.
Göm.
Şöyle en büyük dişi seçeyim bari ben.
Hayır ben seçeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Hepsini yemek zorunda değilsin. Bir kere ısır yeter.
Hayır hepsini yemek zorunda.
Kıyamam, kıyamam.
Hayır.
Kurban olurum.
Madem devam et.
Ya çocuk seyirdi.
Ye onu onu ye.
Ayağı seyir. Ayağı seyiriyor.
Onu onu ye.
Hayır tamam.
Onu ye. Göm o hadi at. Direkt.
Barış mide kasıtı geç.
At direkt hayır.
Yok tamam hayır ya.
At direkt.
Midesi bulanır kusar saçmalama tamam. Yiyecek.
Madem madem devam ediyor sonuçlarına katlansın.
Aa. Hayır tamam.
Anne dur.
Tamam bende sıra çocuğum. Ali bak bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Hadi sen bir çekil bir soluklan.
Ben bak sen ben şşş.
Bana bana arkadaşlarım ne der biliyor musun arkadaşlar arasında? Çamur herif.
Çamur eli.
Bak sarımsağa denk gelirsem ben bu işi bozarım.
Bak ama Ali tuttu. Ali tut.
Ha?
Ali tuttu. Ali tuttu.
Ha yere düşecek, yere düşecek.
Anne ben tuttum ben.
Ay yere düşen ka yere düşenleri de saydık.
Ya yere düşecek. Ya şok yere.
Yere yere düşenleri de saydık.
Tamam yere düşecek.
Oo herkes çamur burada.
Hayır çamur. Nerede kaşık? Kaşık ver Ali.
Ya sıçayım ya.
Ali tuttu.
Ali bir daha küfür edersen ben bu videodan çıkıyorum.
Ya tamam anne.
İyi.
Ben sevdim bu oyunu. Ben şanslıymışım ya.
Ya anne.
Kumarda kazanıyorum Ali. Al.
Ya Allah'ım hep Kurtar ya.
Sen de sıra.
Ver zarı.
Al.
Bakalım. Ali bir iki daha çıkarsa çok gülerim.
Ali ama sen böyle sürekli ağlayacaksan.
Ali bir. Beş.
Dö B.
Ay, ay yazık ya çocuğuma.
<laughs> Gerizekalı.
Ya kıyamam ya Allah.
Ali ya.
Ya çok tatlısın. Çok üzülüyorum senin için Ali'cim ya.
Küçük aldım.
Çok şanslısın. Aşkta kazanacaksın anneciğim sen bak.
Tamam dur.
Çekil.
Ben saldım videoyu.
Ha?
Yok bir şey yok.
Oh, oh shit.
Ne?
Oh shit. Oh the shit.
Tamam hadi sen sor.
Sıra.
Ne diyor ne diyor?
Hayır video bitmesin. Evet.
Bana o mayonezi yedireceksin değil mi?
Huu!
Dört.
Dört. Sonunda süt içiyorsun.
Çilekli süt.
Sonunda dur.
Ne, nihayet.
Ee, bardak alacağım.
Tamam benim bardağımda hiçbir şey olmaz ya.
Ya bardak alacağım.
Tamam benimkini de içeceğim.
Ya bardak alacağım. Ya bardak alacağım.
Annenim ben senin. Allah seni. Ay. Heh.
He.
Peki Ali Bardak alırken bildirimleri açıp abone olmasınlar mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olsun.
Çok eğleniyorum.
Bir daha bir daha söylesene.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne oldu? Geri zekalı ne yaptın?
Yok bir şey tamam tamam.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Kapattın mı videoyu?
İç sütünü. Sütünü iç. Sütünü oğlum kapatmadım sütünü iç.
Kapattın.
Büyüttün değil mi geri zekalı? Ne yaptın?
Hayır bir şey yapmadım.
Yani bir şey yaptın. Ağzında çikolata mı var?
Hayır bak. E, YouTube'dan videoyu izlerken öğrenirsin değil mi?
Ne yaptın?
Çünkü YouTube'a 500 like gelecek.
Barış. Bak affedersin de yani bir biyiplik yaptıysan hadi.
Gel. Hazırım. Hazırım. Sonunda aldım. Ah, sıra sende.
Ha ben de mi? Allah'ım.
Bir iki
Allah.
İnşallah.
gelsin de seni göreyim ben.
Bak.
Hadi.
Kısaca bana çamur herif diyebilirsin.
Hayır. Hayır. Umarım.
4. Süt geliyor.
Ya yani çok Allah.
Ya.
Sütü ben bitireceğim ben.
Ya bir ya bir şey iç ye de bir şu turşudan ye de bitsin artık video.
Ben ya ben bu oyunu sevdim.
Bir aa, şey ya. Hızlı bitmeyecek oyumuz da.
Çocuğu çek. Beni niye çekiyorsun?
Sen içiyorsun.
Ha, tamam sıra bende var.
Bir şey diyeceğim hadi saat ay 10 dakika geçti şimdi reklam falan alabilirsin para gelir. Bence şimdi bitirelim.
Ha, Barış.
Hayır reklam al- alıyorsun.
Hadi hadi hadi. Son tur.
Hayır son tur. Ya anne.
Aa dört sana da. İç iç al.
Anne ya sıçacağım ya.
Ya bir küfür etme oğlum hadi hadi. Ay öyle çok kakam var.
Ay, çocuğunu nasıl yetiştiriyor?
Anne. Ya son tur falan değil.
Anneciğim sonsuza kadar buzları atamam ben.
Ya anne sonsuza kadar değil. Sıcak. Ya daha yeni başladık.
Beş. Ay beş.
Daha beş dakika oldu anne.
Vallahi yiyebileceğim maksimum en kötü şeyi yedim bir tek. Allah nazarlardan saklasın.
En azından altı geldi de.
At.
En iyi altın altı geldi de.
Allah nazar. Demek ki bu zarlarda 2 ve 6 yok benim için.
Şimdi
Aferin Ali.
Geri zekalı.
Aferin. Aferin.
Peki Ali zarı almaya çalışırken
O iki geldi.
İki. Hayır. Hadi bir daha, bir daha. Bir daha yere düştü.
Hayır hayır hayır. Ha bak yarıda kal.
Hayır.
Bak, onu yiyecek.
Ya yere düştü. At bir daha at. Bir daha at.
Tam yere düştü sayılmaz.
Ya sayılmaz.
Tamam hadi sayılmaz.
Evet. Ya aşkım benim ya.
O herkes çamur.
Ya çok seviyorum seni. Bir.
Bir.
Heh.
Ya bu ne pastayı sütü bitir ben ne yiyeceğim?
En azından pas.
Tamam.
Barış bak beni kötü çektiysen seni gerçekten döverim.
Oyun böyle.
Tamam bak seni ay, sen, sana ben atıyorum.
Bak bir ibnelik yaptıysan.
Sana ben atıyorum.
Hayır. Ben benim şansım yerinde oğlum. Benim şansım yerinde.
Ne geldi?
İki geldi de ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Bak sen attın cenabet elinle iki getirdin.
Tamam at. Cenabeti mübarek. Ya ama ya hep.
Ay Ali'cim ya.
Bir versene kamerayı.
Allah seni inandırsın.
Ya ne vereceğim ya ben kameramı çekeyim.
Bir şanslıyım, bir şanslıyım.
Anne sıçacak.
Hadi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar diyor bir de.
Arkadaşlar ama kanalımıza abone olun.
Oğlum. Oğlum 500 bin yapın.
Evet oğlum.
Şimdi bir iki gelsin de göreceğim ben seni hadi.
Aa koydun direkt zarı at şunu da.
Hayır be koymadı. At.
Koydun.
Dur hayır hayır.
Ya süt bitti ya.
Koydum koy.
Ya çocuğun sütü zaten o salak mısın?
Koydum koydum koydum.
Bak senin gibi çamur mu bu çocuk?
Hadi. Ya Ali'cim ya.
Al. Ye peynir. Ne yapıyorsun oğlum?
Kaşındın.
Peynir yiyeceğim.
Beş geldi annem. Beş.
Ya okuyamadım ya.
Ali ya. Ali nasıl salaksın sen ya?
Ya Ali'cim çok tatlısı ya.
Nasıl bir sana?
Hadi.
Benim artık pasta süt içmekten midem bulandı yalnız.
Derde bak.
Vallahi midem bulandı. Benim yerime sen yer misin?
Tamam seni ben yiyeyim mi senin yerine? Ben içemedim.
Hayır.
Benim çocuğum yesin. Ben...
Hayır, hayır sen ye, hayır. Hak eden yiyecek.
Anneciğim ama
Çıkan yiyecek, çıkan yiyecek.
İyi tamam. Küçücük yiyeceğim. Ah.
Tamam hadi hadi başla.
Oh Allah'ım sen
Yok.
Turşu gelsin de kus.
Ya kıyamam ya.
Ama ya Can Can bunu nasıl aldı?
Hayır ya hayır. Hayır.
Bunun neresini beğen, beğenip aldı bunu?
Bu salak o da beğenmez.
Beş.
Ya al.
Ya mayonez mi yiyeceğim? Ya.
Ya anneciğim hayır ya. Hayır bunu bunu gönlüm el
Neyse.
Ha.
vermez.
Neyse, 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 neyse.
Anneciğim çok büyük kaşık alma tamam mı? Ya hayır hayır.
Almayanız.
hayır. Ya Ali hayır ya.
Ali sen bugün kusacaksın.
Küçücük küçücük.
Ha o hayır ye.
Kusacağım. Hayır ya. Ya çocuk hasta ol.
Salak.
Ya.
<laughs> İyi misin Ali?
Değil. Ya Ali çok seviyorum Ali ya.
Ali. Ya Ali ya.
Seni çok seviyorum. Sen hayatımda gördüğüm en tatlı insansın ya. Kurban olsun.
Peki Ali kusarken Ali kusarken videoyu beğenip abone olup bildirimleri açsınlar mı?
Keşke keşke senin kadar ya Barış.
Ya, ya Barış artık so- sorma ya.
Ya unutuyorlar insanlar.
Keşke senin kadar böyle sözünün eri bir insan olsam ben de.
Ablam da ablam da.
Ha ben de mi?
Bir iki at da. Artık ne olur iki at. Ya yeter ya. E, tamam 5 geldi.
Bunda da arada bir dengeliyorum çok tatlı yiyince.
Hepsini yeme ya.
Ya kıyamam ya annem çok tatlı ya bir tatlı hak etmedin mi ya?
Beş. Hadi ya. Hadi sana çok Ömer çıkmayacak ben sana diyeyim.
Ya anneciğim.
Sen bu işin peşini bırak bak.
Ben...
Manyak olursun bak manyak olursun.
Ya kıyamam sana ya.
Ali.
Neyse oyun oyun.
Ya.
Ali sen şokelliği bırak bak.
Dört, beş, beş.
Ya.
Sen çıkmazsan o. Manyak olursun yapma.
Ya hayır. Hayır tabağa geldim.
Ma mayonez.
Aa.
Bak kapağa geldim.
Mayonez.
Mayonez.
Kapağa gel.
Sen Ali Doğu'nu tuttuğunu saydın.
Çocuk kusacak hastanelik olur saçmalama ver. Kapağa geldi anneciğim bir daha.
O zaman neden bu var?
Bir daha.
Tamam.
Kurban olurum seni verene.
E süt gelene kadar atsın o zaman.
Hah.
Ha. Tamam artık yetmez mi?
Aşkım.
Hayır yetmez. Ya daha yeni başladık.
Nasıl yeni başladık ya? Bir saatte video çekiyoruz.
10 saat oldu.
Hah dört.
Tamam.
Ya ne sütü ya bitti süt.
Süt senin değil salak gerizekalı.
Ben de içeceğim. Çilekli bu.
Hayır bu Tamam ama bacan bacı Ali.
Ali'yi aldın sen bitirdin.
Tamam. Umarım.
Ay kıyamam ya Ali
Ali sana...
Aa, Neden ohu diyorum?
ya. Çok
Ali sen bu peynirin yanına ekmek de al doyarsın.
Neden ohu? Neden ohu diyorum?
Artık çocuk
Çünkü artık buna alıştım. Alıştım buna artık.
çocuk ya çocuk kötünün iyisi Ali'cim kurban olurum ya.
Ali sen pe ekmek de göm ekmek de. Zeytin de al.
Ali Ali tatlılara ben doydum bu pis şeylere sen
Zeytin de vereyim mi? Bir de utanmadan sütü içeceksin ha. İç, iç, sütü iç.
Ben nasıl kıyamam sana ya. Anneciğim ya şöyle bir
Bak video bittikten sonra şurada uyuyacağım.
İnşallah bugün biterse video.
Ama daha bitmedi.
Tamam sen de sıra. <laughs> Sakın iki atayım.
Aa, Ali. Göm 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 gel.
Gel gel.
Gel.
Anneciğim çok küçük ısır, küçük küçük ısır.
Hayır, onu bir onu bitir.
Anneciğim küçük ısır.
Onu ye.
Anneciğim az.
At.
Ay ay.
Aferin. Aferin.
Anneciğim çok seviyorum seni ya.
Aferin. Hadi ya.
Ay.
Acıların çocuğuyum.
Ah! Kus, kus annem, kus, kus küçük.
Iy.
Ya kıyamam ya.
Tamam yaklaşma bana uzak.
Kıyamam ya. <laughs> Annem ya.
Hadi ya. Lan yüzü git. Iy, kusacak. Oo tükürmek var mı?
Ama çocuk ah ölsün mü gerizekalı.
E, bu kuralları o belirledi.
Anneciğim sana ben bir üç atayım mı senin için,
O bunu hazırladı.
Hayır.
senin adına?
Hayır. Hayır.
Bir üç at annem ya.
Hayır.
Şu ağız tadıyla bir üç, bir üç at.
Ay ablam da. Ablam da.
<laughs> Ben de Anneciğim ben.
Ha.
Ben şimdi eğer üç gelirse hakkımı sana vereceğim.
Ha öyle bir şey yok. Ha, hadi ye bakalım. Hakkını Ali'ye veriyor musun?
Yok. Ben bir şey dedim demin.
Ha, hayır.
Bana kısaca çamur Ali eli der.
Arkadaşlar sağ olun.
Çamur eli der.
Bildirimleri açın.
Yok yapamam.
Şu bak
Çok acı çekiyorum.
Bak.
bak bak küçücük bak küçücük.
Bir. Barış.
Anne bir tane ya.
Bak küçük bak. Ha bak küçücük.
Ya yiyemem.
Bak Ali o kadar video için yedi.
Kusarım.
Ali video Ali video için yedi bak sen.
Zaten.
Aslında yemem yemem.
Ay annem yesin.
Normal oynasak yemem.
Normalde turşu da ya. Ay annem ya. Seni çok seviyorum.
Ya Ali ya.
Valla sırf senden utandığım için yiyorum.
Bak Ali bak.
Yoksa hayatta kimse bana bunu yediremez.
Hayır ye. Onu at ağzına.
Ya.
Ya Ali Ali video için kendi bütün at Manyak mısın
Tamam yedim. Barış
Yani yani.
yemedin ya.
Yedim.
Şunu yer misin?
Ne oluyor burada?
Ya video çekiyoruz.
Ya şunu at ağzına ya.
Zaten ne çıkarsa
Ya yiyemem.
Şunu at ağzına.
zaten ne çıkar.
Bunu kim yaptı?
Zaten ne çıkarsa or
Ha, gel üçlü oynayalım gel. Gel Ali'cim kurbanım.
Üç gel.
Bunu kim yaptı dedim.
Anneciğim yarışma yapıyorsun.
Çakma Dakota Johnson ne haber?
Hadi şimdi. Gel şimdi Can'da sıra. Can. İkide turşu var ona göre.
Zar, zardan ne çıkarsa
Ya benim çocuğum hep kötü şeyler çıktı. Bana da hep böyle.
Bak sen hep iyi şeyler yedin.
Neler var?
Sen hep iyi şeyler yedin.
bak alt al değil altı yapın.
Turşu damak temizleyici olur güzel.
Hadi.
Gözü kapalı mı atacağım?
Hayır.
Hayır.
Ne yapacağım?
Hayır salak at işte.
At.
At.
At. Zar atacaksın Can. Yani daha ne kadar?
Sen açan buradan çıkan şeyleri yiyeceksin.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
At.
Evet sürpriz yapılmayacak.
Al. <laughs> Ya benim çocuklarım ne kadar şanslı.
Allah'ım bitsin artık yarım saattir çekiyoruz. Peki kanala abone olup videoları beğenmesinler mi?
Barış yandan ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum.
Allah!
Yandan uza- yaklaştırıyorsun.
Koca ayı. Koca ayı.
Ben ekmek falan sürüp yiyebilir miyim?
Evet gel. Vallahi bir kaşık dolu dolu yedi Ba- Ali.
Tipe bak.
Al sana bu kadar vereceğim.
Ali bir, Ali koskoca dişi tek başına ağzına da atmıştı ama sen atamadın.
Ben at ya.
Sen hadi oynayacaksın.
Ali'cim sende sıra. Ali.
Oyna. A- Hadi şuraya geç.
Ali al.
Ver ben ben bir kere ben atacağım.
Hayır.
Bir kere ben atacağım ya.
Hayır. Can oynuyor musun oyunu?
Can oynuyor hadi hadi. Şimdi ikinize devredeceğim.
Oyna.
Hadi sende sıra.
Oyna Can.
Ben yaptım.
Tamam oynuyor. Yaptı o şimdi sende.
Ben de.
Ya
Hadi. Al. Bak hazırda yenmiş ver.
az azıcık ısıracak benim.
Hayır, hayır, hayır. Hayır onu asla.
Bu kaç?
O zaman video bitti arkadaşlar. Herkes izledi.
Hayır.
Kapanış konuşması yap.
Hayır. Hayır.
Yap o zaman.
Lan bitsin.
Hayır yapıyoruz.
Tamam.
Bu kaç?
Isır ısır ısır. Bir.
Bu bir mi?
Yedi tamam.
Yut yut yut. Yut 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 yut
Yut, yut.
Dört. Ay yine mi ya?
yut. Artık süt içme ya.
Ne çıktı?
Dört.
Bütün sütü ablam bitirdi.
Pastanın sütü neredeyse ben.
Ali bak bak bu yarışma.
Tam sıra bende.
Sıra bende, sıra
Tamam.
Ali bu yarışma
bende.
Sıra var.
sana yaramıyor.
Can. O adam gibi oynayacaksan şuraya geç oyna.
Tamam.
Bak bir kere ben atmak istiyorum ya.
Hayır.
Onda sıra tamam onda sıra sonra sen.
Atsın.
Tamam ben hayır, bunu ben at.
Ali de ya Barış da Can da sıra.
İyi peki al.
Ben sonra sen atarsın.
Can Barış oynamıyor ki oyunu.
Dayağımı yersin.
Çok korkuyorum yine mayonez gelmesin. Üç, beş.
Al peynir.
Buna dua edeceksin. Hadi şimdi sen Barış.
Hadi.
Tamam sıra bende.
Bayağı.
İki atarsam yemiyorum bu arada sana söyleyeyim de.
Hayır öyle yok.
Şşş, dur.
Öyle yok hayır.
Bekle.
O yiyeceksin.
Yiyeceksin. İki.
İki.
Ay can tuttu. Ben bunu yemem. Ben bunu yemem.
İki, iki.
Yiyeceksin.
Ben bunu yemem ya.
Barış.
Aa, yemem.
Ama oynamak istedi.
Ben dalgasına dedim.
Ya sen.
Tamam o zaman. Hadi.
Dalgasına dedim.
Ver.
Bunu bana
Ben can.
Ben de sıra.
ucundan ısırmayan birisi mi söylüyor?
Ya can at oynamak istiyorsan şöyle şöyle dolaşma.
Ya ben yaptım
Tamam yaptı anneciğim başında bekliyorsun.
Ali bu ne bu sinir? Bir şey diyeyim, ne bu sinir?
Dört. Aa çilekli süt geldi. Al. Sonunda. Sonunda.
Midem bulandı ya.
Ya seni çok seviyorum.
Onlar şimdi midede karışıyor ya.
Bana niye hep iğrenç şeyler geldi? İki turdur önüm içine
Kusacağım. Ali'cim son tur dönüyoruz yoksa kusar.
Hayır son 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 tur değil.
Kusarız. Ah.
Ali ma- yarım saattir çekiyorum artık yeter.
Sen ablanla devam et. Devam. Tamam ikiniz devam edin. Ben kusacağım çünkü ya.
Tamam.
Hayır bu son tur.
Hayır.
Bir geldi. Pas bak şurada şey var onu ye.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Son tur değil.
Yere dökme.
Son tur.
Son tur
At şimdi.
Tamam biraz.
değil.
Ben oynamıyorum.
At şimdi.
Tamam.
Ali'cim kapatır mısın videoyu hadi.
Dur.
Tamam dur Ali son atıyor bekle. İki gelsin de göreyim seni.
Dört.
Al süt. Süt.
Neredesin?
Evet bir kapanış konuşması yap.
Evet arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olur. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay de.
Bay bay.
Bana ne boklu şeyler çıktı.